نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، إلى آخر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz muhterem cemaat-i Müslümin, içinde bulunduğumuz mübarek üç aylar ve bugün mübarek cuma günü ve bugün özellikle de Berat Kandili hürmetine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu geçmiş hata ve günahlarımızı affı mağfiret etsin inşallah. Bugünün, bu gecenin ve bu ayların kıymetini, hayrını hakkıyla yad etmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip-i müyesser etsin inşallah. Cenab-ı Hak bu ayların vesilesiyle, bu günün ve bu gecenin vesilesiyle bütün alemi İslam'ın ve insanlığın kurtuluşuna, hayrına vesile kılsın inşallah. Aziz muhterem cemaat-i Müslümin, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin 69. ayetinde Yüce Allah Celle Celaluhu ve men yuti'allaha ve rasule, her kim Allah'a ve peygambere itaat ederse fe ulaike ma'allezine en'amallahu aleyhim, Allahu Teala onların üzerine inam ettiği, geçmişte kendilerine nimet verdiği, lütufta bulunduğu minen nebiyyine peygamberlerin ve sıddıkîne sıddıkların ve şuhadâ şehitlerin ve salihine ve salihlerin zümresine Allahu Teala onları ilhak eder. Ve hasune ulaike rafika. Allahu Teala Celle Celaluhu bu şekilde birbirlerine dost olanları ve kardeş olanları güzel bir şekilde yad edecektir. Bu ayet-i kerimenin açılımını yapan ve vahizi esbab-ı nüzulunda Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin sahabilerinde şöyle bir olayı naklederek kayıt altına Alır. Allah Resulü Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i çok seven ve ona çok bağlı olan ashabı ve özellikle de onların içerisinde aşkın kitabını yazabilecek kadar Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam'a bağlılığını ve sevgisini ortaya koyan Abdullah bin Zeyd bin Abdurrabih diye bir sahabi vardı. Bu aynı zamanda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ikinci müezziniydi. Yani Bilal-i Habeşi'den sonra Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın müezzinliğini yapan biriydi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e karşı olan sevgisi ve bağlılığı sonucunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünya hayatından ahiret hayatına irtikal ettiğinde, vefat ettiğinde Abdullah bin Zeyd Mescid-i Nebevi'ye gelir, bir sağa bir sola bakar ve Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gözleri arar. Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı göremeyince Hazreti Abdullah bin Zeyd radıyallahu anhu ellerini kaldırır, Allah-u Teala'ya duaya durur. Ya Rab der, bugüne kadar ben bu gözlerle buraya geldiğimde Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyordum. Ama şimdi aynı gözlerle aynı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i göremiyorum. O zaman ya bu gözler Allah Resulü'nü görsün, ya canımı al ya da gözlerimi al ya Rab diye duaya durur ve ellerini indirdiğinde o zaman gözleri kör oluverir. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anhu Resulullah'ı görmeyen gözlerin dünyayı görmeye hiçbir anlamı kalmadığını bu şekilde ortaya koyarak ifade eder. Ömrünün geri kalan 20 yılını kör olarak geçiren Hazreti Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh'e her defasında sorulduğunda bu halinizden şikayetçi değil misiniz denildiğinde, hayır, bu gözler eğer Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüyorsa o zaman ondan başka görülmeye değer hiçbir şeyin olmadığına inanıyorum. Aşkın kitabını yazan bu insan Bu sahabiler, bu çağın altın nesli olan ve altın ruhlu olan bu insanlar, bugünkü gibi batıda insanların ve edebiyatın diline dolanan ne Romeo ve Juliet'in aşkına benzer, ne Leyla ile Mecnun'un aşkına benzer, ne Memo ile Zin'in aşkına benzer. Bunların aşkında sadece bir tek şey vardı. O da Allah ve Allah'ın Resulü Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vardı. Aslında edebiyatçılar, aslında şairler kitaplarını Leyla ile Mecnun, Romeo ile Juliet yerine bu insanların Allah'a ve Peygamber'e karşı olan aşklarını ve bağlılıklarını ortaya koyarak kitaplarına yeniden derc etmeleri gerekir. Şu memleketin garip evlatlarına, çocuklarına, televizyonda ortaya konulan dizilerde nerede bilmem kim ne yapmış şeklindeki ne aşk olduğu belli, ne sevgi olduğu belli. Sadece göbekten aşağı vurulan dizilerin yerine eğer bu insanların aşkı ortaya konulsa, o zaman şu memleketin insanların ve Müslümanların hayata, topluma bakış açıları daha değişik olacaktır. Aziz muhterem cemaat-i Müslümin, Allah Resulü Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Buhari ve Müslim'in üzerinde ittifak ettiği hadis-i nebevide şöyle buyuruyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u ma'a men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir derken Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu hadisin açılımı yapılırken esbab-ı vurudunda Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Sevban isminde radıyallahu anh çok sevdiği adam vardı. Bir gün olsun Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeden eve gitmeyen Sevban, bir gün Allah Resulü Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam istemediği halde Sevban ısrarla ve isteyerek Allah Resulü Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam abdest alırken onun eline su döküyordu. Su döküyordu da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam avuçlarını açmıştı da avuçların içerisine su yerine sıcak sıcak damlalar düşüyor. O zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başını kaldırdı ve baktı ki Sevban ağlıyor. Niye ağlıyorsun ya Sevban? Bir şey mi oldu? Sevban radıyallahu anh der ki ya Resulallah, benim aklıma bir şey geldi de ben ona ağladım.
Farz et ki ya Resulallah, siz cennetin en alasına geçeceksiniz. Ben de belki cennete girebilirim, belki girmem. Ama girersem şayet benim yerim cennetin en alt tabakası olur, sizinki en yüksek makam olur. O zaman ben sizi orada görmesem ya Resulallah, bana cennet ne gerek var? Ben nasıl dayanırım? Dedi Hazreti Sevban radıyallahu anh. O zaman Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz işte bu okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin 69. ayet-i kerimesindeki وَالنَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ Allah Celle Celaluhu وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ kim Allah'a ve Peygamber'e itaat ederse, Allah'a ve Peygambere bağlılığını ortaya koyarsa, işte o kimseler nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber olacaklardır. Allah-u Teala onları ayırmayacaktır. Onun için Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz el mer'u ma'a men ehabbe, kişi sevdiği kimseyle beraberdir. O zaman herkes kimi sevdiğini, kimin kimi sevdiğini yalan söyleyerek değil de, kandırarak değil de, aldatarak değil de yüreğine sorarak ortaya koyması gerekir. Hakikaten biz kimi seviyoruz? Bize kimi sevdiriyorlar veya biz kimi sevmek mecburiyetinde bırakılmış? İşte biz bu seveceğimiz şeyle ve seveceğimiz kimseyle Allah'ın huzurunda mahşere kalkacağız ve mahşerde hesap vereceğiz. Bir de bakacağız ki bizim gizlediğimiz, kalbimizin içinde beslediğimiz kimin olduğunu başka kimsenin bilmediği, bakacağız ki yanımızda belirecek. Bu da kim? Sen de kimsin diyeceğiz. O da diyecek ki ben senin çok sevdiğin kimseyim diyecek. Onun için aziz muhterem cemaat-i müslümin, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin kişi sevdiğiyle beraberdir. O zaman kim kimi seviyorsa ortaya koyarak, muhakeme ve muhasebesini ederek daha bu dünyadan ahirete göç etmeden ortaya koyması ve aşkını ifa etmesi gerekiyor. Bu aşk ifade ettiğimiz gibi ne Romeo ile Juliet'in batıdaki ifade edilen ve lanse edilen aşk, ne Orta Doğu'daki Leyla ve Mecnun'un aşkı, kimin ne olduğu belli olmayan ve ne yaptığı belli olmayan aşk diye bize yutturulan şeyler değil de Allah'a Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e karşı sevgimizi ve aşkımızı ortaya koymayı Allah cümlemize nasip ve müyesser etsin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sevdiğimiz kimseleri Allah için sevmeyi, sevmediğimiz şeyleri ve kimseleri Allah için sevmeme anlayışını, inancını, bakış açısını kalbimize nakşeylesin. Bu dünya hayatından ahiret hayatına bizi intikal ederken hulusi kalbiyle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü çene kapayan kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız hayırlı ve mübarek olsun. Kandiliniz, Berat kandiliniz kutlu olsun. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun.